Ya benim bu, git. Ee, e, e. Ben giyeceğim bunu, bırak. Hayır. Sana. Bir dene. Ee, alacağım. Yok. Ben ya. <laughs> ya bunu. Sana ceket. yok. <laughs> Kız bıraksana bir şey. Bak, küs benim ama. Benim ceketim ama, ya, ben vermeyeceğim. Ya, ben, ben küs. Benim ceketim, vermeyeceğim. Evet benim artık. Musam samaraya çık, sandalyeye çık. Ben hediye etmiyorum sana. Ben giyeceğim. Zıpla. <laughs> Tamam tamam gel bir kere öp vereceğim. Bir kere öp vereceğim. Bir kere öp vereceğim. Öp bakayım bir kere. Öp bakayım kere Düzgün öp kız. Buradan da Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Tamam gel gel. Mecbur verecek giydirsin sana abin hadi. Gel giyelim gel. Tamam. Tamam hadi giy aşkım. Gel giyelim gel. Hadi giy. Ver onu gel. Gel ver. siz giyelim gel. gel lan be. Tamam dur sakin ol. Seni ağlattı mı bu sen? <laughs> Hayır, bir kalk bak. Sen... Aha. Al sana, tamam mı kızım? Tamam, ağlama tamam, Kız gel, ceketi giyelim, hadi gel. Yok, tamam. Ya, şey. Tamam, gel bana, bana gel. Gel giydireyim, gel giydireyim. Gel, gel. Gel, ben giydireceğim. Kollarını ben... getir, yok ben giydireceğim. Getir kollarını, yeter. <laughs> gel. gel kız buraya. Uzat kolunu, uzat kolunu. misin? ben annemle anne, anne, gideyim anne, <laughs> anne, anne, anne anne Daha, anne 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 anne